Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda size çok bir kampanya göstereceğim. Dostlarım, bu kampanya üzerinden haftalık ya da aylık olarak dostlarım hediye on gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Canlar, sizlere göstermiş olduğumuz bu kampanyamız çok yeni olan dolayı sizlerden ricam dostlarım videomuzu sonuna kadar iyice izlemenizdir. Destek amaçlı kanalıma abone olup videoma like atarsanız dostlarım beni çok mutlu olursunuz. Bunları hep insanlar dostlarım. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Canlar, uygulama için avantajlar butona basıyorsunuz. Avantajlar butona bastıktan sonra dostlarım direkt eğlence kısmı var. Eğlence butona basıyorsunuz ve direkt bu ekrana geliyorsunuz dostlarım. Direkt buradan da gigabyte'lı oyunlar kısmı var zaten dostlarım. Sağ tarafta görüyorsunuz. Direkt ona basıyorsunuz. Gigabyte'lı oyunlar butona bastıktan sonra dostlarım bekliyorsunuz. Zaten direkt bu ekrana geliyorsunuz. Dostlarım buradan Darting oyunu var. E, sayı kralı var. Çılgın kelime avı var. Bir sürü oyun var dostlarım. Gigabyte avı var. Gigabyte kazanan bir sürü de oyun var. Buradaki oyunlara dostlarım katılıyorsunuz. İnternetinizi direkt kazanıyorsunuz. Şimdi dostlarım ne yapacaksınız? Direkt bu oyunlara katılmak için Tobi'ye geleceksiniz dostlarım. Tobi'den birkaç işlem yapıp direkt oyunlara katılıyorsunuz. İnternetinizi alıyorsunuz. Şimdi canlar ne yapacağız? Direkt Tobi'ye döneceğiz. Şimdi canlar hızlı şekilde ne yapacağız? Buradan direkt geri geleceğiz. Ana sayfaya geleceğiz. Ana sayfadan dostlarım Tobi'ye basacağız. Bekleyelim şöyle dostlarım. Şimdi ana sayfaya geldik. Tobi'ye basalım canlar buradan. Tobi'ye bastıktan sonra dostlarım buraya gelip direkt dostlarım direkt Dartingo yazıp yollayacaksınız. Şöyle yazıp yollayalım canlar. Bekleyelim. Tam yüklenmesini bekleyin dostlarım. Buraya geliyorsunuz direkt dostlarım mesaj gönder butona basıyorsunuz. Şöyle bekleyin canlar, butonlara basmıyorsunuz. Mesaj gönder butona basarak dostlarım direkt Dartingo yazıp yolluyorsunuz. Şöyle yazıp yollayalım dostlarım. Dartingo Gigabyte kazan yazıp yollayacağız. Şimdi dostlarım Dartingo Gigabyte kazan yazıp yolladık ve bekliyoruz. Şu anda bizlere zaten kampanya hakkında bilgi veriyor. Direkt kampanya kaydımızı yapıyor. Canlar şimdi bekleyelim. Dostlarım gelen butonlardan asla butonlara basmıyorsunuz. Şimdi tekrardan mesaj gönder butonuna basıyorsunuz. Direkt dostlarım oyun oyna yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Şimdi yazıp yolladım ben, bekliyorum dostlarım. Şimdi canlar karşımıza butonlar gelecek, bekleyin. Şimdi dostlarım burada emojilerle oyun, doğru yanlış, macera oyunu diye bir sürü oyun var. Şimdi dostlarım burada ne yapıyorsunuz? Emojilerle oyun butonuna basıyorsunuz. İlk, ilk baştaki butona basıyorsunuz. Şimdi dostlarım burada ne yapacaksınız? Filmleri tahmin et butonuna basacaksınız. Şöyle en baştaki butona basalım. Filmleri tahmin et butonuna bastıktan sonra dostlarım bekliyorsunuz. Asla burayı kapatmıyorsunuz. Şimdi canlar bekleyelim. Şimdi dostlarım buradan tüm soruları cevaplıyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde yapıp hemen devam edelim işlemimize. Buradan dostlarım buradaki adımları, tüm soruları cevaplıyorsunuz. Evet şöyle cevaplayalım, zaten şimdi bitecektir dostlarım. Canlar bu kampanyadan size yirmi gigabayt internette çıkabilir, bilginiz olsun. Sadece buradaki tüm soruları iyi cevaplayın, doğru cevaplayın, dikkatlice izleyin buradaki işlemi. Buradaki işlemi iyi yaparsanız dostlarım yirmi beş gigabayt çıkabilir, bilginiz olsun. Şimdi dostlarım buradaki işlem zaten şimdi bitecektir. Son bir iki soru kaldı. Buradaki soruları da bitirelim direkt zaten. Karşımıza yine butonlar çıkacak dostlarım. Butonlardan işlemimize devam edeceğiz. Şimdi canlar görmüş olduğunuz gibi şu anda butonlar geldi. Karşımıza üçüncü sıradaki butona basıyorsunuz dostlarım. İnternet bağlantı kontrol etmek istiyorum butona basıyorsunuz. Şimdi dostlarım butona bastık ve bekliyoruz. Asla burayı kapatmıyoruz. Buradan dostlarım hattımızda bir sorun var mı yok mu ya da kampanyaya katılacağız mı katılamayacağız mı? Onu kontrol edecek şimdi canlar. Herhangi bir sorun bulunmazsa dostlarım zaten direkt kampanya kaydımızı yapıyor. Direkt internetimizi bizlere veriyor şimdi canlar. Bekleyelim, buradan direkt bizim hattımızı şu anda kontrol ediyor dostlarım. Eğer tüm butonlar yeşil yanmazsa canlar tekrardan gidip kontrolünüzü yapın dostlarım. İşlemi tekrardan başlatın. Buradan konu seç kısmından konu seç butonuna basarak dostlarım yerinizi seçiyorsunuz. Şimdi canlar bekleyelim, işlem zaten şimdi bitecektir. Dostlarım buradaki işlem bitti zaten, buradan sonra zaten S M S gelecek. S M S geldikten sonra direkt interneti kullanabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Canlar internetinizi ikiye katlamak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Kanalımızdaki videolar çok yenidir. Evet dostlarım bu videomuz oraya kadar da yeni videolarımızdan haber olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın dostlarım.